Merhaba herkese. Bu videomda Poco serisinin en güçlü iki telefonunu masaya yatırıyoruz. Bir yanımda Poco F beş, diğer yanımda da Poco F beş Pro var ve bu iki güçlü telefonun öne çıkan özelliklerini konuşacağız. Özellikle de şu sorunun yanıtını vereceğiz aslında. Hangisini almalı? Fiyatını da dikkate alacağız tabii ki ve F beş mi almalı, F beş Pro mu almalı? İsterseniz hemen videoya geçelim. Poco F beş serisi özellikle mobil oyuncuların pek çok açıdan ihtiyacını karşılayan modeller olmuş. Hem tasarımı hem ekranı ve diğer donanım bileşenleriyle birlikte aslında kullanıcısının çok daha fazla sorunsuz bir şekilde telefon deneyimi yaşaması amaçlanmış. Bunu telefonu kullanırken pek çok farklı noktada da zaten yakından görme şansım oldu. İsterseniz önce ekranla başlayalım. Her iki telefonda altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde Full AMOLED nokta ekranına geliyor. Ekran hızı yenileme noktasında yüz yirmi hertz seviyesini görüyoruz ve altmış hertz ile yüz yirmi hertz arasında da seçim yapabiliyorsunuz. Dokunmatik örnekleme hızı da dört yüz seksen hertz'e kadar ulaşıyor. Ekran yenileme hızını bu modellerde bu seviyelerde görmemiz aslında zaten gayet normal. Sonuçta üst seviye bir telefon kullanıyoruz ve bu hızları orta segment modellerde bile görmeye başladık. O yüzden ayırt edici bir özellik olarak bunu söylemeye bile aslında gerek yok. Ekran tarafında dikkat çeken bir başka nokta bin nit tepe parlaklık seviyesinin görülmesi. Kullanıcılar telefon seçimlerine genelde bu kısma pek dikkat etmiyor ama aslında kullanmaya başladıklarında görüyorlar ki bu seviyenin yetersiz olması gerçekten de kullanıcılar için büyük bir çile. Dışarı çıktığınızda güneş ışığının biraz olsun arkanızdan ekrana doğru geldiği anlarda ekranın siyahlığı sizi rahatsız ediyorsa işte tam olarak bundan bahsediyorum. Tepe parlaklık seviyesinin yüksek olması işte burada önemli. Her koşulda ekranın net bir şekilde bu sayede görünmesi anlamına geliyor ve F beş serisi bunu fazlasıyla sağlıyor. Poco F beş beş milyona bir kontrast oranı sunan ekranla gelirken iki bin dört yüz bin seksen piksel ekran çözünürlüğü sağlıyor. F beş Pro ise bu noktada biraz ayrışıyor ve üç bin iki yüz bin dört yüz kırk piksel çözünürlük sunuyor.
Yani F beş Pro'nun ekran çözünürlüğü F beşe göre biraz daha yüksek. Her iki modelde de çerçeve ve arka kısım plastikten yapılmış, kaplama karbon fiber etkisine sahip. POCO F beş suya ve toza dayanıklılık için I P sertifikasına sahip değilken POCO F beş Pro ise I P elli üç sertifikası ile geliyor. İki modelin ekran boyutları aynı demiştik ama ölçülerinde farklılıklar var tabi. POCO F beş hafif diyebileceğimiz bir model ve yaklaşık yüz seksen bir gram ağırlığında, F beş Pro ise iki yüz dört gram ağırlığıyla F beşten çok daha ağır bir yapıda. F beş, F beş Pro'ya göre hem daha ince hem daha hafif hem de tasarım noktasında da aslında iki cihazın birbirinden net bir şekilde ayrıştığını söyleyebiliriz. POCO F beşi siyah, beyaz ve mavi olmak üzere üç farklı renk seçeneğinde görürken F beş Pro'da ise renk seçeneği sadece siyah ve beyazla sınırlı. İki model arasındaki en büyük farklardan biri işlemci tarafında kendini gösteriyor. POCO F beşte Qualcomm'un Snapdragon yedi Plus Gen iki işlemcisi tercih edilmiş. dört nanometre sürecinde üretilen bu güçlü işlemciye Adreno yedi yüz yirmi beş grafik yongası eşlik ediyor. Gelişmiş en yeni oyunları en iyi amiral telefonlar kadar yüksek performansla çalıştırabiliyor. POCO F beş Pro'da ise Snapdragon sekiz Plus Gen bir işlemci tercih edilmiş. dört nanometre sürecinde üretilen bu işlemciyle birlikte ayrıca Adreno dört yüz otuz grafik yongasını da görüyoruz. POCO F beş Pro en iyi Android amiral gemisi telefonlar kadar akıcı çalışıyor. Bunun sebebi de hem işlemcisi hem de tabii ki Xiaomi'nin optimizasyonuyla alakalı. Arka planda birkaç uygulama yüklerken M I U I'de gezinirken hiçbir gecikme veya takılma belirtisi görmedim mesela. Qualcomm'un iki bin yirmi ikinin en iyi çipi olarak da söyleyebileceğimiz bu işlemci aslında verimlilikte de yüksek seviyelere ulaşıyor. POCO F beş Pro kavurucu güneşin altında kullandığım anlarda bile aşırı ısınma sorunu yaşatmıyor. Snapdragon sekiz Plus Gen bir Qualcomm'un en yeni ve en iyi çip olmasa da en iyi Android uygulamalarını ve oyunlarını çalıştırabilecek kapasiteye sahip. En iyisi olmasa bile bir Android telefonun kullanabileceği en iyi ikinci çip olmaya devam ediyor. İlginç bir şekilde Poco Snapdragon sekiz Plus Gen birin üç gigahertz versiyonu kullanıyor ki bu da aynı çipi kullanan diğer telefonların çoğunluğunu bulacağınızdan iki yüz megahertz daha yavaş. Ancak daha düşük saat hızı nedeniyle herhangi bir performans farkı görmeniz söz konusu değil. Kafanızı karıştırmamak adına şunu net olarak söyleyebilirim. Oyun oynama noktasında bu telefonun eline su dökebilen modeller piyasada oldukça sınırlı sayıda var ve fiyatları da oldukça yüksek seviyelerde. Zaten POCO F serisi Poco'nun performans odaklı telefonlarını öne çıkarıyor ve özellikle mobil oyunlarda hem daha fazla güç sağlıyor hem de beraberinde etkin soğutma ile birlikte batarya ömrünü de verimli kullanıyor. iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı sunuyor ve seçtiğiniz modele göre sekiz gigabayt ya da on iki gigabayt RAM ile geliyor. F beş Pro'da ise F beşten farklı olarak beş yüz on iki gigabaytlık bir modelde mevcut. Her iki modelde L P D D R beş ve U F S üç nokta bir desteği sayesinde hem cihazın okuma yazma hızı oldukça iyi hem de dinamik RAM genişletme üç sıfır özelliğiyle ROM alanından tahsis edebileceğiniz bir alanda yine ilave olarak sanal RAM olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz POCO F beş ve F beş Pro ile biraz oyun keyfi yapalım.
Batarya tarafına geldiğimizde Poco F beşte beş bin, F beş Pro'da ise beş bin yüz altmış miliamper kapasiteli bataryanın kullanıldığını görüyoruz. Her iki telefonda altmış yedi watt turbo şarj desteği sunuyor ve bu sayede iki modelde bir saatin altında bir sürede çok hızlı şarj olabiliyor. F beş Pro'da ayrıca otuz watt kablosuz hızlı şarj desteği de verilmiş ve otuz iki dakikalık bir sürede telefonunuzun bataryasını sıfırdan yüzde elliye doldurabiliyorsunuz. Şarj konusunda iki cihaz da açıkçası beni üzmedi ve iki günü bulan bir batarya ömrüyle bence iyi iş çıkarıyor. İki model arasındaki en önemli farklardan bir tanesi parmak izi sensöründe kendini gösteriyor. F beşin sensörü telefonun sağ kısmında yer alan güç tuşunun üzerine konumlandırılmış. F beş Pro'da ise ekrana gömülü olarak bu sensör geliyor. Ayrıca Poco F beşte üç buçuk milimetrelik kulaklık yuvası mevcutken F beş Pro'da bu desteği göremiyoruz. Bu minik de olsa önemli bir fark. Gelelim kamera performansına. Her iki cihazda benzer özelliklere sahip ve F beş Pro'nun burada en önemli farkı dört K altmış F P S ve sekiz K yirmi dört F P S video kaydı yapabiliyor olması. Peki burada bitti mi? Tabii ki hayır. Poco video boyunca saydığım pek çok özelliğiyle çok iyi çıkardı ve benden geçen not aldı. Diğer özellikleri bu kadar iddialı olunca insan ister istemez aynı performansı kamerada da görmek istiyor tabii. Ancak durum pek de öyle değil maalesef. O I S birinci ile altmış dört megapiksel kamera arttırılmış renk ve doygunlukla dış mekanlarda iyi fotoğraflar çekebiliyor. Ancak dinamik aralık sınırlı ve resimlerin kenarlarına doğru gözle görülür bir düşüş olabiliyor. Ancak piksel meraklısı değilseniz telefonun dışarıdayken çektiği fotoğraflardan memnun kalabilirsiniz. Düşük ışık senaryolarında da O I S'in eklenmesi Poco F beş Pro'nun iyi fotoğraflar çekmesine yardımcı oluyor. Ancak telefon güneş battığında hareketli nesneleri yakalamakta biraz zorlanıyor. Poco F beş Pro ile iç mekanlarda veya düşük ışıklı ortamlarda çektiğim evcil hayvan ve çocuk fotoğraflarının çoğu çok net değildi açıkçası. Dolayısıyla da biraz bulanık görüntü oluştu. sekiz megapiksel ultra geniş kamera ise Poco F beş Pro'nun kamera kurulumunun en hayal kırıklığı yaratan kısmı olabilir belki. Gün ışığında iyi dinamik aralığa sahip fotoğraflar çekebiliyor, doğru. Ancak hepsi bu kadar. Işığın yetersiz olduğu anlarda fotoğraflarda bol miktarda gürültü oluşuyor. Birincil ve ultra geniş kameralar arasında geçiş yaparken de renklerde gözle görülür bir kayma oluyor. Bir diğer sıkıntı ise video kaydederken ana kamera ile ultra geniş kameralar arasında geçiş yapamamanız. Telefonun güçlü bir Snapdragon sekiz Plus Gen bir işlemcisi var aslında. Bu işlemci varken neden bu sınırlama var onu da anlamış değilim.
Son olarak ön kameradan da konuşalım. on altı megapiksellik ön selfie kamerası da beni çok fazla etkilemedi. Gün ışığında çektiğim fotoğrafların çoğu iyiydi ve iyi bir dinamik aralığa sahipti. Ancak düşük ışıkta sensör açıkça sınırlarını zorluyordu. Fotoğraflarda fark edilir miktarda gürültü, genel bir renk eksikliği ve bol miktarda da bulanıklık fark ettim. Işığın yeterli olduğu anlarda ise sorun yaşamıyorsunuz kesinlikle. Poco F beş Pro üstün donanım kalitesi, süper hızlı kablolu ve kablosuz şarj desteği ve gerçekten de harika bir ekran dahil olmak üzere akıllı telefonunuza isteyeceğiniz hemen her özelliğe sahip aslında. Telefon ayrıca Snapdragon sekiz Plus Gen bir çip sayesinde gerçekten de mükemmele yakın bir performans sunuyor ama kamera performansı özellikle ışığın az olduğu anlarda zayıf. Poco F beş pek çok özellik bakımından F beş Pro ile yarışıyor. Ancak işlemci, ağırlık ve incelik dahil tasarım ve üç buçuk metre kulaklık yuvası desteğiyle yine bu telefonu diğer modelden ayrıştırıyor. Aralarındaki fiyat farkını dikkate alarak kesenize en uygun modeli seçmenize yarar var. Sonuç olarak performans ve pil ömrü sizin için önemli ise Poco F beş ve F beş Pro bütçe açısından çok daha makul bir seçim. Bu arada videoyu kapatmadan önce kısa bir bilgi de vereyim. YouTube kanalımda videolarımı paylaşırken bir yandan da Instagram ve TikTok hesaplarım üzerinden de daha yoğun bir frekansla içerikler paylaşıyorum. Hala aranızda bu hesaplarımı takip etmeyen varsa da şimdi hemen aşağıda gördüğünüz kanallarım üzerinden de yine bu hesaplarımı takip edebilirsiniz. Evet, bu videoda Poco F beş ve F beş Pro ile ilgili düşüncelerimi paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.